Akc Motorlu Taşıtlar ailesinden herkese iyi günler. Bugün 5120'yi beraber süreceğiz. Traktörümüz Roboshift. 36 ileri 12 geri şanzımanı var. Otomatik bir şanzıman. Hem otomatik sürüş modlarını hem manuel sürüş modlarını süreceğiz beraber. Şu an traktörümüz manuelde. Şöyle müsait bir yere geçelim. Orada hem vites geçişlerini göstereyim sizlere. Sen biraz yolu çek. Bence. Şurada ekranda gösterelim. Şimdi traktör manuelde. Buradan joystick'ten şu an 2'nin ikinci kademesi, 2'nin 3'ü, evet, 3'ün 2'si, 3'ün 3'ü, bu şekilde manuel olarak ata ata gidebiliyoruz. Şu an traktörü manuel kullanıyoruz. Debriyajsız vites geçişlerinin hepsini debriyajsız yapıyoruz. En son hızı da göstereyim size. Evet. Şu an tapa gaz. 20 devirde 42 kilometre yol yapıyor traktör. 25 gaz bağıra bağıra gitmesine gerek yok. Yolda da seri. Müsait bir yerde de otomatik sürüşü göstereyim size. Traktörümüzde ön TLS ya da kabin süspansiyonu yok. O halde bile zıplama yok. Yok denecek kadar az şu an son sürat gidiyoruz zaten. Ön TLS kabin süspansiyonu geldikten sonra zıplama hiç yok. Müsait bir yere durduğumuz zaman otomatik durdura geçiyor.
Şatımızı aşağı alalım. Evet, ver bakalım. Şimdi buradan otomatik modda diyelim ki traktörümüz ikinci vitesten ya da birinci vitesten başlasın. Direkt birden sayarak göstereyim size. Buradan APS'ye bastık. Otomatik moda aldık. Freni de otomatik hale getirelim. Buradan da Eko'dan 15 gazda vites atsın dedik traktörümüzü. Evet. Şimdi ileriye doğru hareketimizi verdik. Yol serbest olunca çıkalım. Evet, yol serbest. Sadece gaza basıyoruz. Evet, ayarladığımız devri geçtikçe traktör sürekli vites atıyor. Şu an son vitese geldi. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Çektik. Şu an vites düşürdü. 4'ün ikinci kademesine geçti. Biraz daha çekelim ayağımızı. 4'ün birine, 3'ün ikisine. Tekrar gaza yüklendik. Boş olduğunu algıladığı için direkt 2-3 vites birden yükseltip gidiyor. Otomatik modu böyle. İstersek hangi devirde vites atacağını ayarlayabiliyoruz. Şuradan tut bakalım sen telefonu. Biz burada biraz daha yükseltelim. Diyelim ki 20 gazda vites atsın traktör. Ayağımızı gazdan çektik. Şu an 3'ün ikinci kademesinde ben gaza yükleniyorum. Evet, 20 gazda vites değişti.
Evet, şimdi joystick'in üstündeki ileri geri tuşunu göstereceğim size. Şöyle bir ileri hareket verelim. Traktörde. Ayağım debriyaja basmıyorum. Şimdi geriye gidiyor. Şimdi ileri. Ayrıca burada el debriyajımız var. Bastığımız zaman durur traktör. Bıraktığımız zaman aynı vites devam eder. Tekrar geri yapalım. Tekrar ileri yapalım. Evet, şimdi manuel moda alalım traktörü. Manuel kullanımını göstereyim size. İlk hareketi joystick'ten veriyoruz. Şimdi traktörü birin birinde direkt birin ikisi, birin üçü bu şekilde atıyor. Eksiden de düşürüyoruz. İşte birin ikisi, birin birinci kademesine düştü. Arkadakiyle beraber artıya bastığımız zaman direkt ana kademeye yükseltiyor. Mesela 2'nin biri, direkt 3'ün biri şu an, 4'ün biri. Aynısını eksiye basarak da düşürebiliyoruz. Tabi bunların hepsini debriyaja basmadan direkt yapıyoruz. Yani bir tuşundan 4 vites birden düşürüyorsunuz. 3 vites birden düşürüyorsunuz. Bu balyada kullanışlı bir özellik çünkü yarım debriyaj olayınız olmuyor hiçbir zaman. Bu da debriyaj ömrünü uzatıyor. Bunu anlatmıştım zaten 120 söylerken. Şu şekilde. Şuradan ileri geri yapalım. Bir manevra yapalım. Arkamız serbest. Ne debriyaj ne de power shuttle kolunu kullanmadan kullanacağınız her şey joystick'in üstünde. O yüzden kullanımı çok kolay bir traktör.
Kuyruk pilini de buradan açıp kapatıyoruz. Arka kolları da buradan indir kaldır yapıyoruz. Motor deviri de burada. El debriyaj da burada. İleri geri tuşu da burada. Mesela el debriyajına bastım şu an. Traktör duruyor. Bıraktığımız zaman aynı vites yavaşça kalkıp hareketine devam ediyor. Tabii daha bu vites geçişlerini de ayarlayabiliyoruz. Mesela şu an en yumuşakta. İleri geri yapalım dedik. Yavaşça kalkacak. Bunu biraz daha sert yapsın istersek açalım şurada. Daha sert yapalım biraz daha. Yani agresifliğini ayarlayabiliyoruz. Ben şöyle göstereyim size. Şuradan. Evet, biraz da sert hareket et dedik. Deneyelim şimdi. İleri hareketimizi verdik. Traktör daha sert kaldı. Ben bayağı sert hareket ediyor. Bunu bir de yumuşatalım biraz. Bir dakika. Evet. Şimdi yumuşattık. Hareketimizi verelim. Geri diyelim. Yavaşlattı. Geriye aldı. İleri diyelim. Yavaşlattı. Yavaşça ileriye kaldırdı. Shuttle hassasiyetini ayarlayabiliyoruz traktörün. Tabii vites geçişlerini de ayarlıyoruz. Bu şekilde. Mesela 2, şu an daha yumuşak geçti. Şu an 3. kademeye aldık mesela. Daha da yumuşak geçiyor. Bunu da bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Otomatiğe alalım. APS'yi. Şu an otomatik modda kendisi gidiyor. Şuradan bir dönüş yapalım. Da direkt şuradan yola çıkalım. Şu an viteslerin hepsini kendi atıyor traktör. Yavaşlamasını, hızlamasını. Bizim gaza bastığımız ya gaza verdiğimiz tepkiye göre kendi ayarlıyor şu an.
Gaza yükleniyor. Bak, yükseltmeye başladı vitesleri. Tamamen otomatik arabayı nasıl kullanıyorsanız o şekilde kullanabiliyorsunuz bu traktör. Güzel tarafı o. RoboShift şanzımanı. Tabii yüklü de böyle yani rampa inişlerinde, rampa çıkışlarında, yüklü rampa inişlerinde falan istediğiniz devirde ayarlayabiliyorsunuz. İster 14 gazda, isterseniz 20, 22 gaza kadar istediğiniz gazda vites atabiliyor traktör. Güzel, kullanımı gayet güzel, eğlenceli bir traktör. Evet. Söyleyeceklerim. Bir de şehir turu yapalım sizle. Çankırı'nın içinde. Şöyle göster. Hem plazamızın yerini göstermiş olalım size. Şu an Yapraklı yolundan geliyoruz. Traktör otomatik modda tabi. Ne vitese ne debriyaja dokunmuyoruz hiçbirinde de. Traktör kendi atıyor vitesleri. Yollar bozuk. Kucaklama taşından sola doğru dönüyoruz. Çarşamba pazarı mevkiine. Burası fuar yolu. İleriden solda da çarşamba pazarı. Bu arada traktör vites değiştiriyor sürekli. Siz hissetmiyorsunuz. Açıkçası ben de zor hissediyorum. Bu vites geçişleri gayet yumuşak. O andaki hızınız ve motor devrine göre kendi ayarlıyor zaten. Şu an mesela bir kasise geldim. Yavaşladım. Evet.
Traktörü birinci vitesten başlat diye komut verdiğim için frene bastığım zaman traktör yavaşlıyor ve tekrar birinci vitesten başlıyor. Bunu istiyorsanız ikinci viteste de başlatabiliyorsunuz. 3'ten 4'ten hangi vitesten başlamasını istiyorsanız o vitesten başlatabiliyorsunuz. Tabii kademeyi de başlatabiliyorsunuz. Şu an tekrar dördüncü vitesin üçüncü kademesine kadar yükselttik geldik. Bir sola daha sinyal vereyim. Çarşamba pazarı burası. Bizim yerimizde çarşamba pazarının hemen karşısında. Herkesi bekleriz. Kendinize iyi bakın. Herkese bol bereketli kazançlar. Yerimizi göster.